Son maçımı kazandım diyeyim de şuraya.
I won my last match.
I won.
ASLM. İyi yayınlar kral.
Eyvallah Recep, sağ olasın. Akıyor bu gece maşallah. 3-5-3-5. Hadi oğlum.
Hemen ben İso abimi takip aldım abi. İso abimi tıklayın abi.
Enes, İso'yu takip et.
Enes Enes.
Enes. Muhammed hoş geldin.
Enes abi atla abi.
Ne haber okul, hoş geldin. Nın nın nın. Ha.
Osman bak bakayım gelen var mı?
Bakıyoruz şu an.
Bakıyorum abi de yok. Bende de spamlık olmuyor ki abi.
O, R, C, K beğendik amca.
Lan.
İndi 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 adam buraya indi. Benim sol çatıma.
Sol çatın neresi İso?
Ya bu mesafeden pompalı mı atacağım abi?
Aa. Aleykümselam. Valla Muhammed. Eyvallah sağ olasın sen de. Oğlum ben bunlar adam.
Selamın aleyküm, nasılsın, iyi misin, iyi yayınlar abi.
Eyvallah canım sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Oğlum adam var lan, silah yok bende.
Marked a location.
Sen nereye indin?
Marked a location.
<laughs> Abi o ne demek ya?
O, R, C, K beğendik amca.
Enes.
Tamam.
Enes'e doğru gidiyorum.
Geliyoruz Enes bekle.
Nerede abi adam?
Adam orada mı Enes?
Enes abi adam nerede abi?
Kanka hemen.
İyi ye.
İşaret attığı yerde mi?
Gördüm gördüm. De o bot galiba ya.
İso abi aklımı aldın abi.
İyiyim.
Bot mu o? Bilmiyorum kaç.
Nerede abi?
Galiba, bilemiyorum. Bakacağız.
Orada yoksa bot değilmiş demek.
Ha burada da. İçeri gitti. Gerçek çıkabilir.
Bot.
Yok abi bu gerçek galiba ya.
O, R, C, K beğendik amca.
Lan yok oğlum, ne gerçek?
Çimene atladı sandım. Çimene atladı sandım abi, aklım çıktı dedim gerçek galiba. Aykut abi maşallah sen de var ya.
He?
<laughs> Bulmuş gibi yiyorsun ya. Bize de bırak abi.
Ne? Ha, sen miydin lan, ben <laughs> Enes sandım onu. Babacım bizde loot.
Tamam abi lootumuz yeterli bence. Biz adam vurmaya gidelim abi. Yoksa rank
I got
Al bunu al. Yusuf
kasarız abi.
supplies. I got supplies.
hoş geldin.
Amin. Ben almaya gidiyorum abi adamı.
Sal bana sal.
Aman abi.
Bravo Osman.
Gerçek abi.
Gerçek tabii.
Abi senin ne işin var orada ya? Sonra gerçek. Tabii gerçek.
Lavuk aklımı aldı abi. Hoplattı beni yerimde. Yemin ediyorum sana koltukta 10 kere hopladım. <laughs>
<laughs> Sen ne diyorsun oğlum ya? Allah Allah.
Abi diyorum korkudan diyorum koltukta 10 kere hopladım.
<laughs> Manyak bebe. Sal bunu. Adamsın.
Abi ne oluyor emrediyorum. Karıya emredeceksin sanki abi. Karıya mı emrediyorsun onu? <laughs>
Sana <laughs> tövbe estağfurullah. Öyle şeyler olur mu oğlum?
Abi bir tane dayı var ya. Karıya emredeceksin.
Hangisi?
O misal oldu yani.
Bilmiyorum onu.
Lan onu.
Ebru hoş geldin. Vallahi bilmiyorum.
Ya bırak abi. Bırak abi bu dümenleri ya. Onu bilmeme şansın yok.
Yok lan harbi bilmiyorum. Oğlum uçak atacağım mı? Lan ben bunu sanki bir yerden tanıyor gibiyim ama bakacağız.
Ya.
E ne yapıyoruz biz burada? Bak Osman yine gitmiş. Ahmet Efe hoş geldin.
Abi ben adam arıyorum ki beni hiç dinlemiyorsunuz ki abi. Diyorum hep beraber adam bırakıyorum abi.
Hadi al ben geliyorum senin peşinden.
Takılacak oyuna.
Gerçi bana pek
İsmail 1 lira ver İsmail, nereye gidiyorsun?
1 lira verdi.
Enes vallahi hiç yok.
Estucu Eren Batuhan.
Aa dur abi, karlı havai fişek falan diyor. Bu ne? Ne ayak bu?
O şey ya çok güzel. Aha Osman, hadi Osman.
Abi bu karlı ateşleyici ne işe yarayacak şimdi?
Marked a location.
Ya alıyor omzuna takıyor.
Ne takıyor? Ne yapıyor abi ben anlamadım.
Ha bir şey yapmıyorsun işte, mal gibi.
Gerçek adam lan Enes sence?
Fark edemedim ki vallahi.
Mal gibi kendini belli ediyorsun yani. O pek bir şey işe yaramıyor.
Ben gideyim bir.
Ne zaman gidecek abi bu peki?
Atladı lan İsmail.
Ne bileyim lan ben. Galatasaray hoş geldin.
Gerçeğe de.
Girme Enes. Tamam tamam bu.
Osman. Sen nereye gittin Osman?
Ha Aykut abi, Aykut abi sen beni bırak. Abi siz abi sen hep loot yapıyorsun ki abi, gel biz adam bırak diyorum sana.
Oğlum <laughs> ben sana
Aha abi araba sesi var.
geliyorum, bekle, yanındayım. Lan bir kişi izliyor be. O kim lan?
Aha canavar kamyonu abi.
Nerede? Konum at.
Crabgrass'ta girdi. Crabgrass'a girdi abi. Aha önümde durdu.
Lan bizim oğlum, manyak mı?
Abi önünüzde önünüzde abi. Hayır abi.
Ha canavar kamyon diyorsun.
Şu an şeylerin Enes abilerin önünde.
Enes yat Enes Enes.
Oğlum bu nasıl bir sekme lan? Bu lazer değil değil mi? Bak belli.
Baydım bir abi. Başka varsa bilmiyorum abi.
Skyer. Bana lazer lazım. Öldü mü bu?
Uy abi ne ballı loot var arkadaşımızın ya. Yemin ediyorum sana.
İsmail bana da bırak, hepsini alma.
Lazer var mı lazer?
Ha, Groza var, alacaksınız al.
Abi lazer yok. Oğlum bana bir lazer verin lan. He abi VS gelir misin? Abi VS gelir misin? Oğlum bu çocukların VS derdi nedir ya? Desen ya abi gel oyun oynayalım, okey.
Abi benle gelsinler, ben senin yerine onaylıyorum. Ben senin yerine onaylıyorum abi, hangisiyle vs atacağız?
Ah. Bak. Şu Asya bizde şu var bak. Kaç? 4 numara var. O ID'sini birazdan paylaşacağım. Onu ekleyin babam, onunla oynayın rahat rahat.
<laughs> Abi benim ID'mi niye paylaş?
Evet. Bana ne lan? M4 vs gel diyor bak. Bu kesin senin kardeşin ha.
Abi bir dakika. Abi Mehmet değil, Mehmet Craft Rise'da şu an.
Çantada yer yok diyor. Yok la, yer dolu lan Mehmet. Şansına küssün. Oğlum ne oluyor?
Abi canavarı patlatıyorum ben.
Ne vuruyorsunuz oğlum, manyak mısınız lan? Lan lazer bulsanıza bana. Şurada lazer var mı?
Abi lazer vardı, sen niye almadın ki, loot'taydı.
Yoktu yoktu. Holo vardı loot'ta.
Tamam abi.
Kim?
Aha önümüzde abi.
Bende var 2x var.
Otistik Game. Otistik Sigma.
Adam var abi.
Kim Kürt? Ne biçim Kürt? Beyaz Kürt mü, normal Kürt mü?
Aa düştüm lan. Aykut 2x var, sana vereyim lazeri.
Al al al. Ne oldu?
I got supplies.
Adam. Adamsın. Yenersin, ben sana bir şey demiyorum.
Marked a location. Marked a location.
Oo, tık etti lan. Şşt, tutma beni. Enes tut beni. Enes arkada sıkıyor.
O ne o? O
Watch out.
O ne o?
ne o?
Takipçi.
Oğlum takipçi lan.
Teşekkür ettim. Ya beni tutsana. Adam geldi Enes, arkanda adam. Şimdi tut, şimdi tut.
Kolladım abi, ben seni kolladım abi. Rahatta kal abi.
Ya oğlum sen kolladın da götümüzden soluyoruz burada be.
Awesome. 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 Thank you.
Adamsın Enes.
Thank you.
Oğlum o senin uzaktakini vurdunuz mu?
Kimi lan?
Marked a location.
Şurada vardı bir tane.
Marked a location.
Soldakini vurdum da.
Soldakini aldım abi. Arkadaşına smoke vermiş. Ben bir molotof sallayayım abi oraya ya.
İşte salladı zaten de.
Sağ tarafa doğru.
Abi vesaire istemiyorsan gel oyun oynayalım Livik.
Abi hayır abi, nasıl sallamışsınız abi? Baksana adam gelmiş oraya. Helal abi, beni biriniz canlandırmaya gitse Yusuf abi arabayla.
Araba bende değil ki Osman.
Bizden kim ölen?
Ben öldüm abi. Ben dedim abi ben kill almaya gittim, siz dediniz ya adamı vurduk diye.
Aa.
4 numara.
4 numara. Ha yok hayır onu biliyorum. O 4 numarayla VS oynayabilirsin bak. Ben demiyorum ama o diyor. Şşt lan.
Nur Osman'cığım ben şimdi gidiyorum.
Abi İso abim ya. İso abim her yerde kral ya. Aykut abiye bak. İki tane kill var, hepsi de bot. Allah Allah.
Sus lan top.
O zaman gelsin oynayalım.
Tamam en son şey yapacak sana. İso adamlar burada İso.
Marked a location. Marked a location.
Abi bekle İso abi az beni alsın, ben yardıma geliyorum şimdi size.
Oğlum arkadan da geldiler ya.
Abi sen gitmişken
Yok.
Aykut abiyle Enes abiye de al.
Al al. Oğlum. Çok kötü bir durum be.
Ay.
Abi öldürsün kendinizi.
Abi
I'm
Yazık oldu.
bana
Öldürsün abi kendinizi.
recalling a teammate.
sıkıntı yoksa RP açar mısın?
Your teammates can still recall you.
Ha, vallahi şu an açamam.
Oğlum Grozan vardı ya.
Thanks.
Dur bekle, ben de öldürteyim kendimi İsmail.
Oğlum ben de fakirim lan. Ben de bir şey beklemeyin. Sorma yazık oldu da. İso oraya mı atlayalım?
Abi ben Midstein'e doğru atlayış yaptım.
Ha Osman'mış lan pardon.
Yani biraz loot lazım bana.
Lan bari içeri düş lan.
Marked a location.
Marked a location.
Osman o gerçek adam mı lan?
Beni gelip kurtarın oğlum.
Lan bana.
Ya.
Abi ayıkamadım ki muhabbeti.
Ben de ayıkamadım Allah aşkına.
Marked a location.
4 numara gel vesairem 24.
Canım tamam oynayacak seninle vesaire 24'ü. Anasını sattım.
M24 mi M4 mü abi?
M24 la. Ha, ama Osman M24'çü değil ki.
Fark et.
I'm recalling a
I'm recalling a
Kaldırın beni.
teammate.
teammate.
Fark etme abi. Yenerse de canı sağ olsun.
Give up.
Please recall me.
Please recall me. Will recall you.
Bak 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 bak. Tehlikeli bot. Anam. Of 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 of. Oğlum her yerden sıkıyorlar lan. Osman adamlar burada Osman.
Marked a location.
Geleceğim abi. Bir dakika beklersen.
Ben de kötü oynuyorum.
Nerede abi adamlar?
İsmail silah var mı burada?
Oğlum adam vurdu lan yine. Nasıl vuruyor bilmiyorum ama vuruyor.
Aykut abi sende dürbün var mı?
Yok bende de yok şu an arıyorum.
Aykut abi sende dürbün var mı?
Yok evladım.
Yüksek yüksek dürbün lazım. Kar var.
Yüksek yüksek tepelere yok.
Ne alaka abi senin?
Arıyorum işte.
<laughs> Öyle bir şey diyor.
<laughs> Sen bana ne bakıyorsun oğlum?
Yüksek yüksek yüksek.
Al bende de kar var. Ne yapacağız?
Bekle abi ben adamları indirip geliyorum. Abi o karı ben zaten buldum. Ben almadım onu abi.
E tamam kar alma zaten. Sen ne yapacaksın?
Aha gördüm lavuğu.
Lan lavuk orada da.
Ananı
Adam çok fena vuruyor lan.
Uy. Abi M4'ü var bir zahmet. Ananın.
Nereden vurdu?
Abi he, o kadar bağlantısız yerlerdeyiz ki. Aykut abi gel beni al. Smoke at da al abi aşağı atlayı. Gel abi hiç önüne bakma, direkt beni al.
Adam biliyorum biliyorum gördüm de. Adamın biri burada, biri arkada.
Marked a location.
Gördün değil mi abi?
Arkada da var bir lavuk.
Sağdan dönüyor abi.
Thank you. Thank you.
Gördüm.
Hareket etme Aykut abi.
Help!
Orospu çocuğu ya.
Adamlar size öpücük atacak şimdi.
Gel la gel gel.
Aykut abi geri gel. Al beni. Bırak o da arkadaşını alsın abi.
Tutuyorum. O da öyle yapıyor zaten. El bombası çekti.
Abi bomba geliyor amına.
Ananı. Oğlum bomba bomba.
Aykut abi gel beni al abi.
Awesome.
Bomba patlamadı.
Gel beni al abi. Bombanın ebesinin içinde.
Oğlum bunlardan bir tane daha var. Nerede?
Abi bir tane daha yok.
Aha geldi geldi, o da geldi.
Biz öldük amına.
O da geldi.
Thank you.
Abi bombanın 7 saniyesi var, niye korktun?
Babacım onu attıydı be.
Aykut abi gelip bir beni taşıyıp alana sokacağım.
Ben de öldüm. Neyi? Al win lan.
O kazandık tamam abi.
We are number
Sonda nasıl bir çatışma?
Oldun.
one.
Sonda nasıl bir çatışma olduysa anasını satayım.
Yusuf abi bizden çok uzakta oynuyorsunuz abi. Biz hiç oynayamıyoruz ki.
Öldün.
4 numara gel vesaire.
Lan yürü git. Hala 4 numara ver gel ver bilmem çarçurt bir şeyler diyor. Çok iyiydi be. İyiydi iyiydi.